Herkese merhaba. Ben Mimar Nazlı Göçmen.
Ben Mimar Türker İsmailoğlu.
Ben Mimar İlknur Aslan.
Efeoğlu Muğla Şubesi'nin iç mekan tasarımını yaptıktan sonra şimdi de merkez ofisimizin tasarımını yapmış bulunmaktayız. Nasıl bir süreç yaşadık ve neler bizi zorladı gibi konulardan bahsedip konseptimizi anlatarak daha sonra da mekanlarımızı tanıtmayı planlıyoruz. Metraj olarak büyük bir alanımız mevcut olmadığından bizden istekleri ve aklımızda olan fikirleri bu mekana yansıtarak keyifle çalışabileceğimiz bir mekan tasarlamak istedik. İlk olarak ofisimizin ihtiyaç programını bir liste halinde oluşturduk. Karşılama alanları, dinlenme alanları, kapalı hacimler, toplantı alanları ve takım çalışmalarını tek tek düşünerek bu birimler arasındaki en işlevsel planı çözmeye çalıştık. Tasarım konseptimiz üzerinde çok düşündük. Birebir deneyimleyeceğimiz bu mekan için aklımıza gelen fikirleri, tasarım stillerini düşünerek içinden en uygun olan üzerine yoğunlaşıp ofisimizin tasarımını planladık.
Konsept olarak bahsedeceğimiz iki ögemiz bulunmakta. Birincisi minimalizm. Minimalizm konusunu Muğla Şube Ofisimizin sunumunda anlatmıştık. Şimdi ikinci tasarım ögemize geçelim. İkinci olarak da şirketimizin oluşum biçimi olarak organik örgütlenme tasarımımıza yön verdi. Peki organik örgütlenme nedir? Organik örgütlenme dengesiz ve dinamik ortamlarla karşılaşan ve değişime hızlı adapte olması gereken örgütlerde kullanılır. Organik örgütlenme özellikleri şunları içerir. Yanal iletişim, yani alt-üst ilişkisinin minimal seviyede olması, son derece entegre ve bağımlı fonksiyonel alanlar, standartlaştırılmış işlemlere ve prosedürlere uzun süre bağlı kalınmaması, bir kişinin birden fazla görev yapması, karar verme süreçlerine izin verecek şekilde dağıtılması, alt düzey çalışanlara güç ve yetki verilmesi. Bu maddelerden yola çıkarak bu örgütlenmeler dinamik, değişken ve akışkandır. Organik formlarda akışkanlık ve dinamizme sahip olduğu için tasarım çizgimizde organik formlar kullandık. Bu formlar doğada aşina olduğumuz çizgilerdir. Doğa da benzer izleri bize yansıtır. Biz de tasarımımızda bu ruhu yansıtmak istediğimiz için tasarımımızda çoğunlukla organik formlar kullandık.
İlk başta ofisimizi plan olarak inceleyecek olursak eğer, öncesi farklı bir ofis olarak kullanılan bu alanı bizler isteklerimize ve ihtiyaçlarımıza göre komple yıkıp döküp baştan tasarladık. İlk başlarda plan eskizleriyle uzun bir süre bu alanı en iyi nasıl değerlendirebiliriz diye kendi içimizde tartıştık.
Farklı formatlar üzerinde kafa yorduğumuz ofis planının en son halini başlangıç ve bitiş noktalarında kapalı alanlar kullanıp orta kısımda geniş ve açık alanlara yer verdiğimiz plan şablonunda çözümledik. Ferahlık ve sadelik bizler için önemli iki veriydi. Bu doğrultuda açık alanımızı dış mekanla ve yürüme aksımızla destekleyip bu alanda tasarlanan sunum odası, amfi alanı ve açık mutfağımızla beraber tüm kapalı alanları cam ile bölmelendirerek bu geniş ve ferah hissetme fikrini desteklemiş olduk. Net 165 metrekarelik alana sahip ofisimize girdiğimizde bizleri 4,5 metrelik bir danışma alanı karşılamaktadır. Bu giriş alanının karşısında danışma birimini konumlandırarak sol tarafımızda ise bekleme alanına yer verdik. Zemindeki ve yüzeydeki hareketlerle kişiyi yönlendirdiğimiz ofisimizde bekleme alanının arkasından başlayarak dış cepheye kadar uzanan kola kapalı ofislerimiz yer almaktadır. Bu ofislerimize geniş çalışma alanından giriş yapmaktayız. Merkezde bulunan ve tüm alanlarımızla iç içe olan çalışma alanımız yaklaşık 50 metrekare büyüklüğünde olup 13 kişilik masalı düzende çalışma imkanı sağlamıştır. Girişten başlayıp pazarlama odalarına kadar devam eden yürüme aksımız üzerinde danışmanın sırt kısmında bulunan mutfak tüm alana hakimiyetiyle ön plana çıkıyor. 8,6 metrekarelik bir alana sahip olan mutfağımız açık ve bar yapısını tasarlanmış durumdadır. Mutfağın devamında zevkli alanlar geçirilebilecek amfi alanı ve devamında toplantı odasına yer vermiş bulunmaktayız. Toplantı odası ve diğer kapalı hacimleri açık ofis fikrini destekleyebilmek adına camsı yapıda tasarlamış bulunmaktayız. Hem çalışma alanına hem de pazarlama odalarına yakın olmasını istediğimizden toplantı odasını en uygun şekilde konumlandırmış bulunmaktayız. Yürüme aksımızın devamında ulaştığımız alan ise biri 21,2 metrekare, diğeri ise 13,2 metrekare olan iki adet pazarlama odası olmuş durumdadır. Pazarlama odalarının konumlandırılmasında gelen müşterinin tüm açık alanları görüp şeffaf bir şekilde ofisimizdeki çalışma ortamını hissettirmesini sağlamak olmuştur.
Ben ilk aşamada ofisin giriş kısmı ve mutfaktan bahsedeceğim. Ofisimize ilk defa gelen birinin ilk deneyimlediği alan giriş kısmından başlayalım. Sağda danışma, solda bekleme alanını görüyoruz. Planlamamız açık ofis formatında olduğu için girişten itibaren ofisin genel görünümü hakkında da fikir sahibi olabiliyoruz. Bu açıklığın yanında formlara hareketi içeri doğru oval form vererek akışkan bir dinamizm oluşturduk. Ayrıca dikkat çeken diğer unsurumuz girişte, yerde, duvarda, bankoda kullandığımız yalın beton görünümü. Burada logomuzdan bahsedecek olursak amacımız ortamdaki minimal ve ferah havayla uyumlu, göze batmayan ama mütevazılığıyla dikkat çeken bir tasarım olmasıydı. Biz de sekreteryanın sırtındaki duvarda oyuk şeklinde oluşturarak istediğimiz tasarımı elde etmiş olduk. Bu görselimiz de önceki görselimizde olduğu gibi ilk ofisin iç kısımlarına kadar hakim, çokça yuvarlak formlar görüyoruz. Danışma alanına daha da yakından bakalım. Genel olarak hakim olan yalınlıktır. Çıplak betonun soğukluğu ve ahşabın sıcaklığı bir arada kullanılarak ortamda denge algısal olarak sağlanmıştır. Bankonun ilk kısmı beton panel olarak düşünülmüş ve etrafı organik formlu ahşap bir panel ile sarılmıştır. Bu birleşimin olduğu dar kısma ledler, genişleyen kısmına ise bitki konulmuştur. Bu açımızda bekleme alanımızı görüyoruz. Önceki görsellerimizde de kısmen görmüştük. Bekleme alanı plandan da hatırlayacağımız üzere bekleme alanının sırtı 8 nolu odaya bakmaktadır. Sol taraftaki kapaklı alan ise vestiyer alanı olarak çözümlenmiştir. Tavandan başlayacak olursak tavanı yumuşak formlu. Bu yumuşak form aşağı doğru indikçe desteklenmektedir. Oturma birimlerinin sırtında danışma alanındaki organik formun benzeri kullanılmıştır. Sonrasında benzer formda çiçek bandı oluşturduk. Geriye kalan alanı cam bıraktık. Böylece giriş kısmı ferah ve daha geniş, giriş kısmını ferah ve daha geniş hissettirmiş olduk. Ve girişte genel olarak hakim olan yönlendiriciliği ve geçirgenliği burada da kurguladık. Bütün bunların sonucunda mütevazi ama bir o kadar da dikkat çeken, her alanı tasarım barındıran bir mekan oldu. Ve şimdi de danışma ve mutfak alanının ilişkisini görüyoruz. Mutfak alanı danışmanın hemen arkasında bulunuyor ve danışma bankosunda başlatılan akış mutfakta da devam ediyor. Hem mutfak hem de danışmada sade aydınlatmalar kullandık. Altıncı görselimize geçelim. Bu açımızda mutfak ve danışma alanının birleşimlerini tam karşıdan görüyoruz. Akışkan yuvarlak formlar bu alanda da devam ettirilmiştir. Sağ tarafında boydan dolaplar yapılarak depolama birimleri oluşturulmuştur. Tam karşıda evye konumlandırılmıştır. Evye üstü alanda delikli ahşap levha kullandık. Delikli kısımları istenildiğinde ahşap çubuklar geçirilebilir. Bu şekilde kullanıcıya göre değişen özgün bir duvar oluşturmuş olduk. Ayrıca ahşap tavanın içinde mutfağın alanı beyaz yapılarak bu alan farklılaştırılmıştır. Tavandan indirilen sarkan özel tasarım aydınlatma da bu alanın karakterini oldukça arttırmıştır. Çok malzeme ve detay olmasına rağmen karışık olmaması, her malzeme ve formun birbirini desteklemesine dikkat edilmiştir. Bu açıdan iki şey dikkatimizi çekiyor. Birincisi mutfağın çevresindeki birimlerle ilişkisi. Önünde açık çalışma alanları, çaprazında bekleme alanı ve kapalı ofis birimleri, yakın kadrajda gördüğümüz içeceğinizi alıp oturabileceğiniz amfi alanını görüyoruz. İkincisi ise bekleme alanının sırt kısmındaki ahşap, bitki ve cam kompozisyonunun oldukça etkileyici ve özgün olmasıdır.
Sirkülasyon aksımız ile devam edelim. İlknur Hanım'ın tasarımından bahsettiği karşılama alanı ile gelen müşterilerimizi karşılıyoruz. Ve bu aksı takip ederek onları ağırlayacağımız pazarlama odalarına yönlendiriyoruz. Bu kısımda ise sirkülasyon aksımız, aktivite alanlarımız ve açık ofisimizi görüyorsunuz. Alanlar kendi içinde vurgulanırken birbirleri arasında mekansal geçişlerde de döşemelerle ve tavanlarla mekan ayrımı yapılırken aralarındaki şeffaflık da mevcuttur. Bu açıda daha net gözüktüğü için sizlerle tavan tasarımımızdan bahsetmek istiyorum. Açık çalışma alanlarımızın üst kısmı açık tavan olarak kurgulanırken sirkülasyon aksımızda tavanımız mesh ile sararak biraz yükseklik olarak düşürülmüştür. Ve diğer kapalı birimlerin aktivite alanlarının alınları mesh tavandan daha fazla ayırarak et kalınlığı verildi. Bu durum alanların birim birim tanımını yaparken alanlar arasındaki şeffaf tasarımı da engellememiş oldu. Bu tasarım sonucunda kapalı birimler bir kapsül tasarımı olarak görüyoruz. Özellikle bu konsepti mutfakta, toplantı alanında ve pazarlama odalarında görebiliyoruz. Mesh tavan olarak tasarlanan tavanımız ortalarında ise spot aydınlatmalar kullanıldı. Yeni nesil çalışma alanlarında ortamın motivasyonunu artırılması ve çalışanların streslerini azaltmaları için bu şekilde aktivite alanları tasarlamak önemli detaylardandır. Bizler ofisimizde yoğun tempoda kendimizi daha fazla motive etmek amaçlı böyle bir alan tasarladık. Mutfak, amfi, toplantı odası sıralaması ve bütüncüllüğü aslında bizim öncelikle tasarlarken üzerine yoğunlaştığımız alanlardan oldu. Aktivite alanları olarak adlandırdığımız bu aksımız aslında ofisimizde en relax ve iç içe mekanlarımızdandır. Mutfak mekanı ve toplantı odasının tam ortasında ise amfi alanımız mevcuttur. İlknur Hanım'ın detaylarından bahsettiği mutfak alanımızın hemen bitişiğinde doğrudan bağlantısı olunan bir amfimiz mevcuttur. Amfi alanımız dinlenmek istendiğinde ya da çay ve kahvelerimizi alıp yudumlarken küçük görüşmelerimizi yapacağımız bir alan olarak tasarlandı. Amfi, konseptimizin akışkanlığını bozmadan mutfak ve toplantı alanlarını organik bir formla birbirine bağlıyor. Alanın oturma kısmının altında ise depolama alanları kullanılarak alanın işlevselliği artırıldı. Amfi alanındaki minderler duruma göre kaldırılıp ve ya da taşınabilir olarak tasarlandı. Bu durum deneyimleyip karar vereceğimiz durumlardan biri olacaktır. Sirkülasyon aksımızı tarifleyen meşimiz tavandan duvara doğru inerek amfi alanıyla bağlanmaktadır.
Bu şekilde aslında döşemede yaptığımız o iç içe ama alan olarak tanımladığımız alanı bir de tavanda vurgulamış oluyoruz. Meşin çizgisel yoğunluğu amfiye doğru inerek ve azalarak işlev değişikliğine uğramış ve kitaplığa dönüştürülmüştür. Bu durum alanın akışkanlığına vurgu yapan detaylardandır. Kitaplık aralarında ise enerjimizi artıracak ve alanın rahatlatıcı etkisini vurgulamak amaçlı sloganlar ve yeşil bitkiler kullanılmıştır. Amfi üzerinde 3 adet spot kullanılarak alan aydınlatması sağlanmıştır. Bu alanda sohbet ederken kahvelerimizi yudumlamayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Burada amfi alanında otururken alan deneyimini sizlerle de paylaşmak istedik. Amfi kısmı ve çalışma alanları özellikle birbirleriyle bağlantılı olarak tasarlandı. Mekan derinliğine katkı sağlamak ve açık çalışma alanlarındaki yoğunluğu azaltmak amaçlı diğer alanlarla olabildiğince ferah ve iç içe bir tasarım yapıldı. Toplantı odamız her mekanda olduğu gibi iç içe tasarım vurgulanıp şeffaf olarak da desteklenmiştir. Amacımız hep vurguladığımız gibi çok büyük metraja sahip olmayan bu ofisimizi en ferah ve en işlevsel şekilde tasarlamaktı. Dış kısmı ahşap kaplama olarak tasarlanırken iç kısmı ise beyaz olarak tasarlanmıştır. Toplantı alanı renk olarak özellikle ferahlık sağlanması için ve dikkat dağınıklığını engellemek amaçlı bu şekilde bir tasarıma gidildi. Alanın arka tarafında ise sloganların yer aldığı küçük bir duvar kağıdımız kullanıldı. Toplantı odasının camlarının önünde ise işlevini vurgulamak amaçlı meeting yazılı bir film kullanıldı. Toplantı alanındaki sunumları yapacağımız ekran dolu olarak tasarlanan duvarda kullanıldı. Toplantılarda ise yukarıdan inen ve onu taşıyan mekanizma ile ortaya doğru çekilerek ters taraftan rahatsızlık etkisi oluşturulması engellendi. Aklınıza burada toplantı olduğu sırada içerideki ve dışarıdaki insanların rahatsız olabilir mi sorusu geldiğini tahmin edebiliyorum. Bu durum en başından düşünülerek bu duruma göre tasarım yapıldı. Ofisimizde genel olarak akıllı sistemler uygulanmayı planlıyoruz. Özellikle akıllı sistem hizmetinin farklı verilerini kullanacağımız en önemli yer toplantı alanıdır. Toplantı odamızda bir toplantı olduğunda buradaki bu özel bir cam sistemi ile istenildiği zaman buzlanıp kendi içine dönük bir mekan olarak işlemini yürütmeye devam edecek. Alanın aydınlatması ise yukarıdaki yuvarlak bir aydınlatma ile sağlandı. Toplantı odamızın kapısı ise alanı daraltmaması amacıyla dışarı doğru açılacaktır.
Açık olarak tasarladığımız çalışma alanımızı merkezde konumlandırıp ofisin ferahlığını ve bütüncüllüğüne maksimum düzeyde katkı sağlamasını amaçladık. Sirkülasyon alanımızdan zemin ve tavan döşemesindeki farklılaşmayla ayrılmasını sağladık. Ortak alan ile olan bağlantısını masaların başlarına getirdiğimiz dolap ve dolap üzeri saksı olarak kullandığımız mobilya detayı ile ayrımı ve geçişi vurgulu hale getirmiş olduk. Zemin döşemesinin yanı sıra tavan döşemesinde yapılan tasarım ile ayrılan bu alanı genişlikle bağlantılı olarak ferahlığı hissetmek amacıyla Tavanı da maksimum yükseklikte kullanmak istedik. Bu doğrultuda kapalı hacimler veya yürüme yolumuzun tavanı gibi kapatmak yerine beton görünümlü açık tavan tercih ettik. Mevcutta yerinde bulunan havalandırma borularına müdahale ederek daha tasarımsal bir etki getirdik ve bu objeleri farklı fakat sadece, sadece görsel etki oluşturabilecek hacimlerle desteklemiş olduk. Sıva üstü spot aydınlatmalara yer verdiğimiz çalışma alanının tavanından masaların üzerine doğru inen proje alanını daha fazla hissettirebilecek geniş ve daha etkili sarkıt aydınlatma elemanları kullandık. Bu aydınlatmaları masaların üzerine doğru indirmiş olup çalışma alanında ve masalarda ışıktan en doğru şekilde faydalanmaya özen gösterdik. Merkezde hacimler oluşturduğumuz için saklama alanı konusunda ciddi rahatsızlıklarımız vardı. Bu rahatsızlığı çeşitli çözümler ürettik. Saklama alanı ve dolap alanları ihtiyaç olduğu için masalarımızın başlarında ve bazı alanlarda masamızın önlerine gelecek şekilde dolap alanları tasarladık. İlk bakıldığında dekoratif bir obje gibi gözüken dolaplarımız iç tasarımı sayesinde bize ekstra avantaj sağlamış durumunda. Dekoratif dolaplarımız ile bütünleşen masalarımız mekandaki kurgumuzu öne çıkartacak şekilde yerleştirilmiş durumdadır. 13 kişinin çalışabileceği çalışma alanımızdaki masalar ihtiyaçlarımızı karşılayacak ölçülerde ve formda tasarlanmış olup çalışan için konfor ve ihtiyacına ulaşabilme ön planda tutulmuştur. Beyaz renkle beraber mekanın sadeliğini ve oval çizgilerini görebildiğimiz masaların alt tarafında bulunan bilgisayar kasa alanı mekanın temizliği düşünülerek bir kütle içerisine alınıp zemin ile bağlantısı kesilmiş durumdadır. Çalışanın diğer tarafında ise fonksiyonel çekmece dolabı bulunmaktadır. Bu çekmeceli dolap istenildiğinde masanın altından çekilerek dışarı çıkartılıp bir başkasının oturabildiği puf olarak kullanılabilecektir. Çalışma alanının dış mekana bakan cephesinde cam önüne iki seviyeli oturma alanı tasarlandı. Yüksek olan kısmı ihtiyaç durumunda çalışma alanı olarak kullanılabilecektir. Bir laptopun rahatça sığabileceği genişlikte düşünülen bu alan aynı zamanda ofisin bir diğer dinlenip soluklanma alanı olarak planlandı. Bu alanda zeminden başlayıp iki seviyeli olan oturma alanımız dış cepheye bakan cam boyu devam etmektedir. Mekanda bulunan geniş ölçülü kolonumuzu sararak o alanda daha bütüncül bir tasarım oluşturmuş durumdadır. Sarmal yapıdaki obje kolonun devamında üst tarafı raf, alt tarafı dolap olarak tasarlanmıştır.
Bu görselimizde kapalı ofislerimizi görüyoruz. Tasarımın başında da bahsettiğimiz gibi mümkün olduğunca açık ve geçirgen mekanlar kullandık. Bu şekilde daha geniş ve ferah hissettiren bütüncül bir tasarım olmuş oldu. Peki bu kurguya kapalı mekanları nasıl dahil edebilirdik?
Tabii ki cam kullanarak. Ofislerin üç tarafı cam ile çevrili ve sadece ofislerin arası film bandıyla buzlandı. Mobilyalar, tavan ve yerler mümkün olduğunca beyaz kullanıldı. Böylece oldukça geniş hissettiren mekanlar elde etmiş olduk. Ayrıca soğukluğu kırmak için mobilyalarda yer yer sıcak malzeme ve aydınlatmalara yer verdik. Bu alanlar muhasebe ve yöneticiler için tasarlanmıştır. Birimler genel olarak benzer tipolojilere sahip ancak en sağdaki oda daha zevkli ve sıcak bir oda oldu. Bu alan aynı zamanda dışarıya bakan kısımda bulunuyor. Burayı diğer birimlerden ayıran sadece standart bir çalışma masasının olmaması. Çalışma biriminin arkasında bir de sedir alanı bulunuyor. İşten bunaldığınızda rahatlamak için harika bir alan. Bu kısımda böyle bir sedir alanı olmasının en büyük sebebi binanın formundan kaynaklı oluşan girintiyi çıkıntıyı kapatmaya çalışıyorduk. İşin sonucunda çok zevkli bir alan oluşmuş oldu. Pazarlama alanlarımızdan küçük olanından kısaca bahsettikten sonra sözü Nazlı Hanım'a vereceğim. Yer döşemesi beton görünümlüdür. Mümkün olduğunca sade ve yalın bir tasarım yapılmıştır. Sol tarafımızda kitaplık alanımız bulunuyor. Kitaplığımızda genel kurguya uygun olarak sade tasarlanmıştır. Ancak sürekli sadelikteki monotonluğu kırmak için dikkat çeken kırmızının tonuna yakın bir arka fon kullanarak ortamın etkileyiciliğini arttırdık. Kitaplığın devamında beton görünümlü bir yüzey oluşturduk ve üzerine sustainable yani sürdürülebilir. Altında da Dream, Plan, Do yani hayal et, planla ve yap şeklindeki şirketimizin çalışma şeklini birkaç kelimeyle müşterilerimize ifade etmek istedik. Yani hayal ettiğiniz yapıya sadece arazinizi göstererek sürdürülebilir bir çalışma sistemiyle A'dan Z'ye sahip olabilirsiniz.
Girişten başlayarak yatayda devam eden sirkülasyon aksımız pazarlama odalarına boyut değiştirerek yani dikey bir aksa geçerek pazarlama alanlarını özelleştiriyor. Bu tasarım aslında müşterilerimizin kullanacağı aksı oldukça tanımlıyor. Girişten itibaren gelen döşememiz malzeme olarak değişmeden sizleri ulaşmanız gereken mekana ulaştırıyor. Tasarımlarda oldukça sade ama alan görselliğine dikkat ederek tasarım yapmaya çalıştık. Pazarlama odamızda ise hem işlevine göre etkileyici ama genel konseptimize de uyum sağlaması amaçlı sade, yani iki yöne de dikkat edilerek tasarım yapıldı. Yöneticiyi vurgulayan dolu yüzeyimizin içindeki kütle boşaltılarak renklendirip alan tariflemesi yapıldı. Daha sonra dolu yüzey yarı dolu bir alana dönüşerek kitaplık oluşturuldu. Kitaplık alanımız hem alandaki dekorasyon zenginliğine katkı sağlarken kendi içinde de mesh tasarımıyla açık ofisteki çıtalama sistemine atıfta bulunuyor.
Aynı tasarım stilini burada farklılaşarak aslında aynı dili konuşuyor. Pazarlama odalarındaki duvar cam olarak tercih edilerek şeffaf tasarım sürdürülmüştür. İki cam arasında film kullanılarak göz mesafesi korunup dikkat dağınıklığı engellenmiştir. Ve pazarlama odalarında ekranlar her iki yüzeyde de sırt sırta konularak tabandan aşağı doğru sarkıtılmıştır. Kitaplık arkasındaki ve dolu alanımızdaki yoğunluğu kırmak ve alan tariflemek için boşalttığımız bu kütlemizin içinde genel olarak dış mekanda kullandığımız korten çelik malzeme kullanmayı planlıyoruz. Malzeme araştırmalarımız hala devam etmekte. Korten çelik görselliğini yakalayabileceğimiz bir malzeme tercih etme durumumuz mevcuttur. En son durumda burada dekoratif bir boya uygulamasıyla belki de boya uygulaması kullanmayı planlıyoruz. Bu açıda ise pazarlama odasını kuş bakışı olarak deneyimliyoruz. Aslında mekanda halı kullanabiliriz düşüncemiz mevcuttu. Fakat kullanabileceğimiz halı görseline karar vermediğimiz için şimdilik fikir amaçlı kalmıştır. Son durumda hareketli mobilya seçimlerinde bu durumda tekrar değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bu açımızda ise pazarlama odasındaki genel ofisimizin hakimiyetini görüyoruz. Projemizde yaşadığımız keyifli sürecimizi ve kısa zaman sonra içerisinde keyifle çalışacağımız yeni merkez ofisimizi sizlerle paylaştık. Biz gerçekten çok heyecanlı ve mutluyuz. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için tasarladığımız bu ofisimizde sizleri ağırlamaktan çok keyif duyarız. Son olarak bu keyifli tasarım sürecinde birlikte çalıştığımız Mimar Türker Bey'e ve Mimar İlknur Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Birlikte çok eğlenerek, keyifle, özveriyle çalışarak sonucunda da gerçekten bizi tatmin eden bir tasarım ortaya çıkardık. Böyle bir ekipte çalışmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Tasarladığımız amfimizde keyif kahvelerimizi içmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.